Merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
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 Biz Zeynep'le bugün ne yapıyoruz?
Sulu boya.
Evet, Zeynep sulu boyasını ve kağıtların önüne aldı. Ne çiziyorsun? Beni.
Hayır, kendimi.
Hadi kendini çizmeye başla. Nereden başlayacaksın ilk önce?
Yüz.
Hadi başla.
Başlıyorum.
Hadi. Bu kadar kocaman bir yüzün olduğunu düşünmüyorum.
Evet, kocaman yüzüm.
Wow. Yumurta çizdin.
Yumurta mıyım?
Evet, sen bir yumurtasın.
Ben bir yumurtayım. Ben bir yumurtayım.
Hadi gözlerini de çiz.
Çizdim.
Azıcık suya batır.
Tamam.
Boyan bitti.
Boyası.
Evet. Göz yap kendine.
Tamam. Yumurtayım. Bir tane az çizeceğim.
Tamam.
<laughs> Bu az.
Öyle ağız mı oldu be?
<laughs>
Azıcık büyük çiz ağzını.
Tamam. 2, 3.
Tamam. Göz çiz.
Minnak göz.
Yani gözü ters. Evet.
Göz.
Burun.
Burun. Sümüklü böcek burunu.
<laughs> Sümüklü verecek. Bitti mi saç?
Sümüklü böcek. Saç.
Saçı başka renk yap.
Saçı.
Sarı, siyah yap. Elim ıslandı be.
<laughs> Elin ıslansın.
Hadi siyah.
Ya. Ya. Saçlarıma benzer.
Hadi bakalım.
Benim saçım biraz annem kesti. Saçımı yüzden bu kadar saçım yok.
Evet. Bak saçlarını göster. Saçları kısaldı Zeynep'in.
O yüzden annem kesti.
Evet. Kısa çiziyorsun o yüzden. Aferin. Nasıl bir saç bu? Aman Allah'ım.
Ama ses çiziyorum.
Bak. Azıcık daha uzun yap. Ver şeyini.
Al fırçayı. Suya en sevdiğim renk.
Şöyle birazcık daha uzun yap.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ah. Rica ederim.
<laughs> Nasıl bir konuşacağım bir haberin varmış. Bir
Bak ne güzel oldu. Diğerini de öyle yap. Diğer tarafı da yap. Suya batır azıcık. Suya batır. Şimdi birazcık boyaya. Hı. Uzat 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 uzat.
Hı, tamam.
Seni çizdin.
Hayır, bu ben miyim?
<laughs> Evet.
Sensin bu.
Sensin.
Ama sen ilk başta kendini çizeceğini söylemiştin.
Tamam.
Yani sensin bu.
Evet, ben yumurtayım.
Evet, sen bir yumurtasın. Zeynep'in yumurta hali. Ta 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 tam.
<laughs>
Tabii ne bir kaşı ne bir kirpiği ne de bir kulağı yok Zeynep'in. Şaka yaptım, tabii ki var.
Kulağımı yapayım.
Bitti mi?
Kulağım bitti.
Kulak orada mı?
Kulak bu. Salak.
Ay, şuralara çiz, şuralara.
Oralarda kulak olur canım. Al sana kulak.
Canım. Bitti mi şimdi?
Evet.
Tamam, imzanı at şuraya.
İmzam baba.
Karala birazcık bir şeyler. Ha? Tamam. Şimdi bu Zeynep'in yumurta hali dostlar. Benziyorlar mı? Hayır. Aynısın Zeynep. Bunun gibisin.
Evet. <laughs>